Merhaba dostlar, Geçti Muallim kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte POMEM, SUEM, ASEM sizlerden gelen sorulara cevap vermeye çalışacağım. Özellikle birden fazla aday tarafından sorulan soruları slaytlara koydum. Yani o soruları cevaplamaya çalışacağım. Burada dostlar önce POMEM'den başlayacak olursak. Hocam kontenjan 27. dönemde olduğu gibi artar mı? Bakın bu POMEM adaylarında birden fazla adaydan aldığım soruların başında geliyordu dostlar. Bakın kontenjan artabilir ancak bu herhangi şimdiye kadar bu şekilde bir açıklama gelmedi ama söylediğimiz gibi artma ihtimali var. Yine 10.000 olarak kalma ihtimali de olduğunu ben burada sizlere aktarmak istiyorum dostlar. Yine bir değişiklik olursa tabii ki bunu mutlaka paylaşırım. Bundan herhangi bir şüpheniz olmasın. Gelelim ikinci soruya. Geçen sene POMEM ASEM'den ve SUEM'den daha sonra açıklandığını söylemiş bu aday. Bu durum bir fark yaratıyor mu? Tabii ki yaratıyor. Burada şu şekilde bir fark oluyor dostlar. Burada mesela bir aday POMEM'e, SUEM'e, ASEM'e giriyor. Bunlardan birisine giriyor. Doğru mu? Ama diğerlerinde de ne yapmış oluyor? Asil kazanmış olabiliyor. Çünkü mesela geçen sene ASEM'de yine SUEM'de POMEM'i asil kazanıp da sırf intiba bitirmek üzere oldukları için, çünkü POMEM o kadar geç açıklandı ki özellikle ASEM'de çok iyi hatırlıyorum, intibak bitmek üzereydi. Ondan dolayı hani bırakmak istemedi açıkçası adaylar ve yollarına devam ettiler. Bundan dolayı ve bu da POMEM'de yedekte kalan adayların işine gelmiş oldu. Yani bundan dolayı bu şekilde bir avantaj sağlıyor POMEM yedekte kalan adaylar için. Aynı zamanda POMEM'in yedek listesi ne zaman açıklanır? Bakın POMEM'in yedek listesi 28 Temmuz'da aldığım duyumlara göre 28 Temmuz'dan önce açıklanması gerekiyor. Neden? 28 Temmuz'da 28. dönemin, bakın tarihler aslında dönemin ismi orada gerçekten tesadüf gibi böyle nasıl söyleyeyim denk gelmiş. Eğitime başlangıç tarihi olarak planlandığı söyleniyor dostlar burada. Yani 28. dönem POMEM'in eğitime başlangıç tarihini aldığım duyumlara göre 28 Temmuz olarak kararlaştırmışlar. Yani 28 Temmuz'a kadar burada asil adayların hem kayıt kabullerinin hem de yedek adaylarının da çağrılarının burada yapılacağını buradan söylemiş olabiliriz dostlar.
Yine buradan geçelim SUEM adaylarından gelen sorulara. SUEM için kayıt kabulü ne zaman başlar? Bakın şu an hem SUEM hem de ASEM için genel sağlık aşaması devam ediyor. Burada kısa süre içerisinde, yani ben bekliyorum hani en geç bayramdan sonra belki bayrama da kalmaz. Pertem üzerinden kayıt kabul belgeleri var. Yani kayıt kabulde hangi evraklar isteniyor? Onlar ilan edileceğini, onlar ilan edilir. Ondan sonra da zaten o belgelerle birlikte belirtilen tarihler üzerinden kayıt kabule gidilir. Daha sonra da tabi yedek listeleri ilan edilmeye başlar dostlar. Peki yedek kaça gelir? Hem SUEM hem ASEM için bu sayıları paylaştım. Bakın oradaki sayılara da çok takılmayın. Bazı adaylarımız gerçekten süreci biraz, yani oradaki sayılar yanlış anlarlar. İşte o sayıların hani çok üstüne çıkmaya ya da o sayıların altında, ya o sayılar tahmini olarak söyledim. Yani mesela özellikle ASEM için mesela 350-400 demiştim asayişte. Yani işte örnek veriyorum 451. aday yazıyor bana, işte hocam bana gelmeyecek. Kardeşim sana da gelebilir. Ama burada ne diyorum? Ben o sayıları tahmini olarak söyledim. Yani belki 500. adaya gelecek. Yani bunu ben sadece tahmin olarak söyledim. Yani süreç ne götürüp ne getirir bunu yani aşağı yukarı kestirmeye çalıştık. Ama belki de daha fazla da çağırabilir. Yani 500 kişi de çağırabilir. Ya da örnek veriyorum 300'den de kapatabilir. Belki de 250 ile kapatabilir. Yani burada sadece ben oradaki sayıları tahmini olarak söyledim. Yani oradaki işte o videoyu izleyip de süreci takip etmemezlik yapmayın. Ne diyorum? Her videonun ve her yorumun altında süreci takipte kalın diyorum. Yani o sayıları izledikten sonra hayata küsmenizin bir mantığı yok. Özel bunu da burada söylemiş olalım. POMEM'e geçiş olur mu? Yedek sayılarını etkiler mi? Kesinlikle. Çünkü her mesleğin kendine göre bir avantajı da var, dezavantajı da var. Örnek veriyorum SUEM'in eğitim, yani 2 yıl eğitim alacaksın eğer SUEM'e gidersin. Ama POMEM'e gidersin 6 ay sonra polissin. Yani böyle avantajlar mesela eğitim süresi. Yine mesela SUEM mesela meslek anlamında da yani jandarma subayı da olabilirsin. Ya da örnek veriyorum jandarma subayı da olabilirsin. Yani burada mesela örnek veriyorum ASEM'i kazanmış bir aday SUEM'e geçiş yapabilir eğer yedekten gelirse. Bu sefer ne olur? ASEM'deki yedek listesinde bekleyen adayın bu lehine olan bir durum olur. Yani bundan dolayı bu alımlar senkronize olarak birbirlerini takip edecekler. Yani burada mutlaka bir süreci takip etmemiz gerekiyor. Şimdi ASEM'e geçelim. Yine dediğim bakın buradaki ilk en çok merak eden POMEM ve SUEM'e geçişler olur mu ASEM'de? Kesinlikle olur dostlar. Çünkü mesela geçen sene intiba bitmek üzereyken bile POMEM açıklandığı zaman ASEM'den POMEM'e geçenler de oldu. Onu da buradan belirtmiş olalım.
Yine kontenjan dışı ne demek? Sıra geliyor mu? Ya bu soruda bakın kontenjan dışını ben şu şekilde nitelendiriyorum. Açık konuşmak gerekirse. Kontenjan dışı demek yedeğin yedeği demek dostlar. Yani örnek veriyorum. Mesela 1000 kişi alınacak diyelim ASEM'e. Yani 1840 kişi de yani örnek üzerinden açıklayacak olsak 1000 kişi alınacaksa bunun 1000'de yedeği oluyor. O 1000 yedeğin yani 1001. kişi birinci kontenjan dışı oluyor. Yani o 1000 yedekten sonra 1, 2, 3, yani ondan sonraki kişiler kontenjan dışı kişiler olarak sınıflandırılıyor. Hatta yedek listelerinde özellikle geçen sene branşlarda bakın mesela ikmal gibi diyelim, istihkam gibi ya da bakım gibi bazı bölümlerde kontenjan dışı 1, 2, hatta bir hangi bölümdü, bakım mıydı? İkmal miydi? Birine kontenjan dışı 9. adaya sıra gelmişti. Mesela branşlarda yedekler az olduğu için yedekleri aşıyor. İş kontenjan dışına kadar varıyor. Onu da buradan söylemiş olalım. Yani kontenjan dışı ne demek? Yedeğin yedeği demek. Sırada özellikle branş bazında siz gidiyorsanız ASEM'e ya da SUEM'e, orada branşlarda biraz daha şans yüksek ama asayiş, yani düz asayiş olarak gideceksiniz. Onlar da kontenjan dışına önceki alanlarda gelmedi sıra. Hiç görmedim geldiğini. Eğitim kaç ay sürüyor? ASEM'de dostlar 12 ay. Bildiğim kadarıyla 10 ay eğitim, 2 ayında staj olması lazım. Eğitimde Android telefon kullanımı serbest mi? Tabii ki Android telefon kullanımı serbest dostlar. Bunu da buradan söylemiş olduk. Çoğu soruya cevap vermeye çalıştım. Umarım açıklayıcı olmuştur.